Teşekkür ediyorum. Madde üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz isteyen Alim IŞIK, Kütahya Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz iki yüz yirmi üç sıra sayılı kanun teklifinin on birinci maddesi üzerinde grup adına söz aldım. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, biraz önce bir önergeyle birçok kul hakkının daha yendiği bir olaya şahit olduk. İnanıyorum bundan sonraki süreçte yaşanan olaylardan dolayı pişman olmazsınız. Ama olacaksınız. Çünkü burada resmen kulların hakkı alındı, birilerinin cebine kondu. Önergeyi incelediğinizde bunu görürsünüz. Bizim aslında onuncu maddeyle ilgili önergemizde tabii bu önerge devreye girince bizlerin önergeleri e, işleme alınmadı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları içerisinde çiftçilik faaliyetiyle uğraşan vatandaşlarımızın tamamının doğal afetlerden dolayı yaşadıkları mağduriyetlerinin giderilmesi amaçlanıyordu. Sadece Türkiye Şeker Fabrikaları Anonim Şirketi'ne borcu olan çiftçilerin borçlarının yapılandırılması ya da ertelenmesi değil, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası'na ve Tarım Kredi Kooperatiflerine borçları olan çiftçilerimizin de aynı yapılandırmadan yararlandırılmasını amaçlıyorduk. Ancak tabii önerge tartışılamadığı için bu anlamda sizlere görüşlerimizi ancak bu madde üzerinde ifade edebileceğiz. Değerli milletvekilleri, Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetleri döneminde maalesef Türk çiftçisi, samimiyetle söylüyorum ve birçok örneğini de isteyen her arkadaşıma anlatabilirim, ayrıştırılmıştır. Bu Tarım ve Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı döneminde sadece bir örnek vereceğim. iki bin on bir yılı tarımsal yatırımlar toplamı bir buçuk milyonluk Diyarbakır ilinde on milyon nüfusa sahip Ege bölgesinin toplam sekiz ilinin yatırımlarının iki kattır. Bir tarafa akıtacaksınız, öbür tarafta on milyon nüfusa bir ile verdiğiniz yatırımın yarısını vereceksiniz. Farkı ne? Sayın Bakan'ın seçim bölgesi olması. Bu adalet mi? Şimdi on milyon nüfusa denk gelen bölge çiftçisi perişan olacak. Öbür tarafta bir buçuk milyon nüfusun iştigal ettiği alanda verdiğiniz birçok tarımsal destek olmayan yatırımlara verilecek.
Olmayan beshaneye kredi verildiğinin şahitleri var bu ülkede. Nerede? Diyarbakır'da veya başka bir ilde. Dolayısıyla buna son vermemiz lazım. İkincisi, çiftçinin tem- temsilcisi olan sivil toplum kuruluşları dahi A K P'leştirilmiştir. En son geçen hafta yaşanan Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Genel Kongresi'nde son gece Tarım Bakanı'nın genel müdürü bir liste vermiştir ve kongre yapılmıştır. Şahidi Ramazan Kerim Özkan'dır. İki hafta önce yapılan Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği'nde aynı numara yaşanmıştır. Değerli milletvekilleri, bu insanlar sahibi oldukları yetiştiricilerin hakkını nasıl savunacak? Sayın Bakan'ın talimatıyla genel müdür listeye koyuyor, kişi başkan oluyor ve bu sivil toplum kuruluşunun başkanı olarak gelecek, çiftçinin hakkını savunacak. Var mı böyle bir dünya düzeni? Sadece Türkiye'de A K P döneminde var. Bunlar, bunlar sizin iyi icraatlarınız değil, gidişinizin kötü olduğunu gösteren icraatlar. Buradan sizleri uyarmak zorunda kalıyoruz. Diğer taraftan yurt dışından ithal edilen damızlık düve ve danalar maalesef şimdi medyada yansıdı. Bir bakılıyor ki düve ve dana değil, inek ve boğa çıkıyor. bir iki yaşında olduğunu söylediğiniz damızlıklar yedi sekiz yaşında çıkıyor. Bu memleketin Tarım Bakanı ve bunun bürokratları bu malları yurt dışından ithal ediyorlar, çiftçiye veriyorlar, düve ve dana, da, dana diye veriyorlar ama ölümü gelmiş inek çıkıyor. Şimdi bu Türkiye nerede var? Allah aşkına buna kim dur diyecek? Diğer taraftan benim ilimde de var. Kütahya ili Domaniç ilçesinin birçok köyünde dağıtılan damızlık düveler brusella hastalığından dolayı toplatıldı. Şimdi bu vatandaşlar bir yıldır bunlara bakıyor. Ailenin bireyi gibi baktıkları bu düvelerinden geldi ilgili sigorta kurum bunları ellerinden aldı. Nereye verdiği de belli değil. İmha edildi. Başkalarına mı satıldı? Bizlere mi yediriliyor? Bunun sonucu belli değil. Bu ülkenin Tarım Bakanlığı bu olayların üzerine gitmiyor. Gittiğiniz zaman olayın altından yolsuzluk çıkıyor. yedi buçuk sekiz milyar liraya bu insanlara bu düveleri sattınız. Şimdi iki buçuk milyar liraya satamıyor bu insanlar. Bu ülkenin tarımı nereye gidiyor değerli milletvekilleri? Bunu düşünmek sizlerin de hakkı. En az bizim kadar iktidar partisi milletvekillerinin de bu konuda kafa yorması gerekiyor. Tarımsal üretim destekleri yetersiz, yanlı, taraflı ve maalesef girdiler çok pahalı. Bugün mazotun nereye geldiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu insanlar perişan.
Taahhüdü ihlal nedeniyle borcunu zamanında ödeyememiş tarım kredi kooperatifleri ya da Ziraat Bankası'na verdikleri senetlerden dolayı insanlar ya kaçak evine gelemiyor ya da cezaevinde. Feryat ediyorlar değerli milletvekilleri. Bu feryat duyan yok. Bu Tarım Bakanı ülke ülke geziyor. Force atıyor, Cumhurbaşkanı'yla geziyor, meclis başkanıyla geziyor, bakan olarak geziyor ama gezmediği bir yer var, kendi memleketinin illeri. Bu memlekette bu insanlar perişan. Şu anda taahhüdü ihlale, ihlal gerekçesiyle evine aylardır gelemeyen yüzlerce, binlerce çiftçi var ve kaçak. Bu insanlar çocuklarına bakamıyorlar. Gelelim şeker pancarı üreticilerine. Maalesef şeker pancarı üreticileri A K P hükümetleri döneminde nişasta bazlı şeker üreticilerine kurban edilmişlerdir. Kelimenin tam anlamıyla söylüyorum. Resmen kurban edilmişlerdir. Avrupa Birliği ülkelerinde ortalama yüzde dört nokta doksan iki olan nişasta bazlı şeker ve pancar şekeri oranı şeker kanununda yüzde on olarak sınırlandırılmış olmasına rağmen A K P hükümetleri gelir gelmez bunu yüzde elli oranıyla artırmıştır. Bununla ilgili Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu'nun altı Temmuz iki bin altı tarih ve iki bin altıya yedi yüz kırk üç sayılı kararıyla bu karar yürütme durdurulması kara-, kararıyla durdurulmuş ama inat etmiş A K P hükümetleri. Bundan sonraki süreçte sürekli bu oranın artırılması konusunda çaba sarf etmişler ve bugün yüzde on iki on üç civarında devam ediyor. Kim bu şirketler derseniz bunları herkes çok iyi biliyor değerli milletvekilleri. Bugün Türkiye'de Türk Şeker'e ait yirmi beş fabrika, Konya Şeker Fabrikası'na ait iki fabrika, Kayseri Şeker Fabrikası'na ait iki fabrika, Amasya Şeker Fabrikası, Adapazarı Şeker Fabrikası, Kütahya Şeker Fabrikası ve Keskin Kılıç Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi özel sektöre ait pancar şekerinden, pancar, e, pancardan şeker üreten şirketler. Bunun karşısında da nişasta bazlı şeker üreten şirketleri sayayım. Kimin kimlerle bağlantısı olduğunu ve neden bu kadar bu şirketlerin korunduğuna da siz karar verin. Amilum Nişasta Sanayi, Kargil Tarım ve Gıda Sanayi, Kargil yasası çıkarttık burada sayenizde geçen dönem. P N S yani Pendik Nişasta Sanayi, Sunar Mısır Entegre Tesis Sanayi ve Tat Nişasta Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketleri de nişasta bazlı şeker üreten firmalar. Süreç, süreç bunların lehine gelişmiş ve maalesef pancar üreticilerin pancar ekim alanı doksan sekiz bin hektar azalmış.
Ekim yapan çiftçi sayısı tam döneminizde iki yüz seksen beş bin kişi azalmış. Yani dört yüz üç bin iki yüz elli iki aile pancar üretirken bugün yüz on sekiz bin üç yüz otuz sekiz aileye düşmüş. iki yüz seksen beş bin aile yaklaşık pancar üretiminden vazgeçmiş. İşlenen pancar sayısı, yaklaşık, pancar miktarı yaklaşık bir milyon ton azalmış. Toplam şeker üretimi de altmış beş bin ton azalmış. Aynı şekilde Türk şekerin üretimdeki payı yüzde yetmiş dörtlerden yüzde elli altıya düşmüş. Değerli milletvekilleri, insafınıza kalmış bir tarım çiftçisini sizlerin bundan sonraki kakacak parmaklarına havale ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.